İyi akşamlar. Bugün yine dop dolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Sayın Selahattin Demirtaş'tan önemli haberlerimiz var, önemli detaylar var. Demirtaş'ın hücre komşusu tahliye oldu ve cezaevinde olanları deyim yerindeyse bir bir anlattı. Hem Sayın Selahattin Demirtaş hem de Selçuk Mızraklı ile ilgili önemli detaylar var. Ben detaylarıma geçmeden önce sizler bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenip yorumlamayı ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haber bültenimize geçelim. Biliyoruz ki Selahattin Demirtaş 2016'dan beri Edirne F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde tutuluyor. Bu cezaevinden tahliye olan bir kişi önemli açıklamalarda bulundu ve dedi ki Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı tecrit içinde tecritteler açıklamasında bulundu ve önemli detayları paylaştı. Edirne F tipi cezaevinde olan bir kişi aynı cezaevinde 7 yıldır tutuklu bulunan HDP'nin önceki dönem eş genel başkanlarından Selahattin Demirtaş'ın ve eski Diyarbakır Belediye Başkanı Adnan Selçuk Mızraklı'nın cezaevi günlerini anlatmış. Tutuklu kişi Demirtaş ve Mızraklı'nın tecrit içinde tecrit olduklarını da aktarmış. Gazete Duvar'dan Ceren Bayar'ın haberine göre nadir de olsa koridorun boşaltılmadığı durumlar olduğunu, bunlardan birisine kendisinin de tanıklık ettiğini söyleyen eski hükümlü bu tanıklığını şöyle anlatmış. Diyor ki bir gün ben telefon saati için koridordaydım. 10 dakikalık telefon hakkımı kullanırken birden gardiyanlar bana ve diğer mahkumlara arkanızı dönün dedi. Döndüm ama ne olduğunu da anlamaya çalıştım. Hızlıca dönüp baktığımda koridorun ta öbür ucunda Demirtaş'ın çıkarıldığını gördüm. Bir hayli bir uzak noktada olmamıza rağmen arkamızı dönmemizi istediler. Biz koridorun en başındayız. Selahattin Demirtaş ise en sonunda bizi görmesine bile tahammülleri yoktu açıklamasında bulunmuş. Demirtaş ve Mızraklı'nın dediğimiz gibi tecrit içinde tecritte olduklarını da dile getirmiş. Demirtaş'a ve hücre arkadaşı Selçuk Mızraklı'ya yönelik çok ağır bir tecrit uygulandığını söyleyen eski tutuklu, Edirne yüksek güvenlikli bir F tipi cezaevi, yani en ağır suçlular bu cezaevinde, iletişim olanakları tüm mahkumlar için olabildiğince sınırlı ama Demirtaş ve Mızraklı için bu sınırlı daha da sınırlı. Onlar hapis içinde hapisteler, tecrit içinde tecritteler açıklamasında bulunmuş ve Demirtaş'ın gittiği orada resim atölyesinde bile Demirtaş gittiği anda tüm atölyeyi boşaltıyormuşlar. Onunla ilgili bazı şeyler paylaşılmış. Tutuklu ve hükümlülerin haftada bir saat sohbet, spor, etkinlik hakları bulunduğunu, kendisiyle birlikte bir grup mahkumun bu hak karşılığında haftada bir saat halı sahaya çıktığını anlatan eski tutuklu, Diyor ki biz Demirtaş resim kursuna gittiği için bu hakkımızı orada kullanmak istedik. Halı saha yerine resim kursuna giderek onunla karşılaşacağımızı düşündük. Ama öğrendik ki Demirtaş resim atölyesine gittiği gün atölye boşaltılıyormuş. O ve Selçuk Başkan dışında kimse o gün o atölyeye gidemiyormuş. Düşünün, Türkiye'de de birisi Cumhurbaşkanı adayı oldu, siyasi partinin genel başkanı oldu. Selçuk Mızraklı da belediye başkanı seçildi ama onu oradaki tutuklu ve hükümlülerden bile böyle deyim yerindeyse saklıyorlar ama saklanacak ne var bunu da bilmiyoruz. Demirtaş ve Mızraklı birbirlerinden başka hiç kimseyi orada görmüyormuşlar. Demirtaş hangi faaliyete çıkıyorsa sadece yanında Selçuk Mızraklı ile çıkıyormuş. Birbirlerinden başka hiç kimseyi görmüyorlar diyen eski tutuklu sözlerini şöyle sürdürmüş. Bizler mesela revire giderken pek çok kişiyi görüp selamlaşıyoruz. Kısa sürede sohbet ediyoruz. Cezaevinde bu tip iletişimler çok önemlidir. Ama onlar hiç kimseyi göremiyor. Belki Selahattin Başkan kendi durumuna çok dikkat çekmemek için detaylı anlatmıyor ama zaten insanlık dışı olan F tipi cezaevinde onlar çok daha beterini yaşıyor ifadelerini de kullanmış ve Demirtaş'ın yattığı hücrede gece boyunca rahatsız edici bir biçimde aydınlatılıyormuş. Demirtaş ve Mızraklı'nın iki kişilik hücresinin gece boyunca projektör ile rahatsız edici bir şekilde aydınlatıldığını da aktarmış. Mahkumlar arası insani iletişimden de Demirtaş ve Mızraklı'nın mahkum bırakıldığını söylemiş. Hemen tüm mahkumların hücre avlularından birbirlerine not atarak haberleşmesine müsamaha gösterildiğini söyleyen eski tutuklu Demirtaş'la iletişim kurmanın son derece zor olduğunu aktarmış. Eski tutuklu diğer mahkumların Demirtaş'ın avlusuna attığı notların Demirtaş avluda değilse gardiyanlar tarafından anında toplandığını ve bu notların o cezaevi yönetimine bildirildiğini de dile getirmiş. Demirtaş avlusundayken not atılırsa notu kendisinin aldığını anlatan eski tutuklu bir süre sonra Selahattin Başkan diye seslenip Demirtaş cevap verirse not atmak gibi bir yöntem geliştirdiklerini söylemiş. Demirtaş'la haberleşmenin engellenmesi için olağanüstü bir çaba harcandığını da belirtmiş ve demiş ki biz diğer hücrelerle sigara çakmak, meyve alışverişi bile yapıyoruz ama o iletişim Demirtaş'la olursa problem oluyordu. Bu da bizlere açık açık ifade ediliyor açıklamasında bulunmuş. İçerinizde muhakkak ki cezaevinde yatanlar var mıdır yok mudur bilemiyoruz ama işte bu haftada bir defa revire gidersin, bir defa halı sahaya gidersin, haftada bir saatliktir. Burada oradaki arkadaşlarını görür, yeni yeni insanlarla ayaküstü sohbetler geliştirirsin.
Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'nın bu sohbetleri yapması bile orada engelleniyormuş. Eski tutuklunun ifadesiyle bazı şanslı mahkumlar Demirtaş'ın sesini duyabiliyor, kendi seslerini Demirtaş'a duyurabiliyorlardı. Bunun tek koşulu Demirtaş'ta rögar komşusu olmaktı. Rögar komşusu ifadesinin F tiplerinden bilinen ve yaygın kullanılan bir ifade olduğunu anlatan eski tutuklu, aynı hat üzerinde kalan avluların aynı su giderine bağlı olduğunu ve mazgaldan seslenince bu hattaki hücrelerde kalanların birbirlerini duyabildiğini, sohbet edebildiğini anlattı. Bu durumda olan mahkumların oradaki tabirle rögar komşusu olarak tarif edildiğini belirten eski tutuklu, kendisinin de cezaevinde kaldığı dönemin bir kısmında Demirtaş'a rögar komşusu olduğunu da dile getirmiş. Buradan anlıyoruz ki Türkiye'de zaten bu insanlar, bu siyasetçiler haksız, hukuksuz, antidemokratik bir şekilde içeriye deyim yerindeyse atıldılar ve orada bile insanlarla iletişim kurmaları engelleniyor. Düşünün ki haftada bir saat cezaevindesiniz. Bir resim atölyesine gitme imkanınız var. Bir halı sahaya gitme imkanınız var. Ya da hastasınız, revire gidiyorsunuz. Belki başka bir tutsak da hasta. Burada bunların sohbet etmesi bile engelleniyor. Tek sebepse Selahattin Demirtaş'ın ve Selçuk Mızraklı'nın birbirleriyle hariç, birbirleri dışında hiç kimseyle konuşmaması hedefleniyor. Yani düşünün, not atıyorsunuz oraya. Burada cezaevine giren arkadaşlar da vardır, bilirler az çok. Notlar bile gardiyanlar tarafından yönetime bildiriliyormuş. Türkiye Taş hem de Kürt siyasetçilere yönelik bu ağır antidemokratik işleyişin de burada detaylarını sizlerle beraber paylaştık. Sadece bununla kalmadı. Dün Batman'da DEM Parti'nin il binasına bir operasyon yapılmıştı. Baskın yapılmıştı daha doğrusu. Bugün de DEM Parti'nin Batman İl Eş Başkanı gözaltına alındı. Mustafa Mesut Tekik gözaltına alındı. İfadesinden sonra da serbest bırakıldı. Zaten son zamanlarda da sürekli DEM Partili belediyeler üzerinden işte baskınlardır, sosyal medya üzerinden hedef gösterme gibi tutumlar sergileniyor ve insanlar da bunlara yönelik ağır ithamlarda bulunuyorlar. İktidar ve devlet sürekli DEM Parti üzerinde kayyum sopasını gösteriyor. Son zamanlarda da seçim zamanında da biz bunu zaten gördük. Batman üzerinde önemli bir baskı var diyelim ve buradan da Ekrem İmamoğlu'na geçelim. Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı bir dava vardı. 7 yıla kadar hapis talebiyle yargılanıyordu. Bu davada ertelenmiş arkadaşlar. Şöyle ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile birlikte 7 kişinin yargılandığı davanın 3. duruşması bugün Büyükçekmece 10. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülmüş. Mahkeme duruşmayı 31 Mayıs tarihine ertelemiş.
Niye açılmıştı bu dava? İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminde 29 Aralık 2015 tarihinde gerçekleşen bir ihaleye İçişleri Bakanlığı inceleme başlatmıştı. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliği'nin hazırladığı rapor Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmişti. Raporun ardından bir iddianame hazırlandı. Kamunun 250 bin lira zarara uğratıldığı iddia edildi ve İmamoğlu dahil 7 kişi hakkında ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla 3 yıldan 7 yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasak istendi. Bu davada bugün ertelenmiş 31 Mayıs'a. Ekrem İmamoğlu da zaten bir seçim kazanmıştı. Tabi ilerleyen günlerde 31 Mayıs'ta karar ne olacak? Bu da Türkiye siyasetini önemli kılan şey. Çünkü Ekrem İmamoğlu geleceğin Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteriliyor. Bir siyasi yasak gelirse bu adaylıkta yalan olacak. Tabi Kürt siyasetçilere yapılan şey Ekrem İmamoğlu'na yapılır mı? Bunun yorumunu da sizlere bırakalım. Ve buradan Diyanet İşleri Başkanı'na geçelim. Diyanet İşleri Başkanı son zamanlar yine gündemde, zaten kendisi hep gündemde, lüks arabalara biniyorlar, fuzuli harcamalar yapıyorlar. Bu defa da Arapça bilmiyormuş ama Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'nın sitesinde iyi derecede Arapça bildiği yazılıyordu. Demek ki yalanmış. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan Irak'a gitmişti. Irak'ta işte bazı Arapça sorular soruldu. Ali Erbaş da Arapça bilmediğini ve Türkçe tercüme edilmesini istemişti. Bunun ardından eski AK Parti MKYK üyesi Mücahit Birinci Ali Erbaş'a istifa çağrısı yaptı. AK Parti'de artık fokur fokur kaynamaya başladı. Şöyle ki Erbaş'ın Diyanet İşleri Başkanı sitesinde bulunan biyografisinde iyi derecede Arapça ve Fransızca yazdığı yazıyordu. Eski AK Parti MKYK üyesi Mücahit Birinci Arapça soru karşısında Türkçe tercüman isteyen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'a tepki göstermiş ve demiş ki Arapça bilmeyen bir Diyanet İşleri Başkanı'nın koltuğu boşaltması gerektiğini kanaatindeyim açıklamasında bulunmuş ve şöyle bir paylaşım yapmış. Özgeçmişince Arapça biliyor ibaresi olan ve fakat Arapça bilmeyen bir Diyanet İşleri Başkanı'nın koltuğu boşaltması kanaatindeyim. İki veçhiyle, birincisi özgeçmişi gerçeğe uygun değil. Efendimiz mümin yalan söylemez buyurur. İkincisi ise İslam ve İslam fıkhı ile uğraşan fetva makamına başkanlık eden bir şahsın Arapça bilmemesi düşünülemez. Zira Kur'an Arapçadır demiş Mücahit Birinci. Daha önce de AK Parti içinde bir ıstakoz krizi olmuştu. Orada da oradaki milletvekiline defolun gidin açıklamasında bulunmuştu. Türkiye'yi düşünün ki bir Diyanet İşleri Bakanımız var, başkanımız var.
ama Arapça bilmiyor. Vaaz veriyor ama Arapça bilmiyor. Biyografisinde de diyor ki iyi derecede Arapça ve Fransızca biliyor. Demek ki yalan söylüyorlar ve insanları bu yalanlarla avutuyorlar. İşte Türkiye'de de siyaset böyle işliyor. Bir bakıyorsunuz bazı partiler var. Örneğin Adalet ve Kalkınma Partisi. Hem adalet var isminde hem kalkınma var ama ikisi de yok. Ali Erbaş bakalım bu çağrılara ne cevap verecek? AK Parti'nin de son zamanlarda herkes herkesin istifasını istiyor. Seçim bitti ama AK Parti arasındaki bu kargaşa da sona ermedi diyelim. Bugün Anayasa Mahkemesi Kobani davasından bir süre tutuklu kalmış Can Memiş'in başvurusunda ihlal kararı vermiş. Anayasa Mahkemesi Kobani davası kapsamında bir süre tutuklu yargılanan HDP eski MYK üyesi Can Memiş'in başvurusunu kabul ederek ihlal kararı vermiş. Anayasa Mahkemesi Halkların Demokratik Partisi eski Merkez Yürütme Kurulu üyesi Can Memiş'in tutukluluğuna dair başvuruda ihlal kararı verdi. Kararda deniyor ki tutuklama için gerekli olan suç işlendiğine dair kuvvetli belirtinin soruşturma mercileri tarafından yeterince ortaya konulamadığı değerlendirmesine yer verilmiş ve Anayasa Mahkemesi Can Memiş'e de 40.000 TL tazminat verilmesine de hükmetmiş. Bu da önemli bir haber. Kobani davası da hala daha sürüyor. Karar mahkemesi vardı. İşte oradaki yargıçlar bir haber gönderdiler. Dediler ki karar ertelendi. Bir aylık tutukluluk devamı geldi. O da stabil zaten oluyordu. Peki buradaki Can Memiş ihlal kararı vermiş. Tabii bu ilerleyen zamanlarda Kobani davasına olumlu bir katkısı olur mu olmaz mı? Tabii buna da Sayın Devlet Bahçeli müsaade eder mi? Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Devlet Bahçeli de bu aralar arabeske bağlamış parklarda eşofmanla ve arkada Ferdi Tayfur müziğiyle böyle kendini yalnızlık sendromuna kaptırmış. Yalnız yalnız yürüyor diyelim. Ve son olarak da Yeniden Refah Partisi'ne geçelim. Yeniden Refah Partisi yerel seçimin kazanan ikinci partisiydi. Oradan da Konya'dan seçilen Yeniden Refah Partili Belediye Başkanı partisinden istifa etmiş. 31 Mart yerel seçimlerinde Konya'nın Doğanhisar ilçesinde Yeniden Refah Partisi'nden belediye başkanı seçilen Ali Öztoklu partisinden istifa etmiş. Öztoklu demiş ki daha etkili ve geniş kapsamlı projeleri hayata geçirmek için yoluna bağımsız olarak devam edeceğini duyurmuş. Yazılı bir açıklama yapmış bu istifa eden başkan. Demiş ki bugünden itibaren belediye başkanlığı görevime bağımsız belediye başkanı olarak devam etme kararı almış bulunmaktayım. Bu kararı almamın en önemli sebebi ise Doğanhisar'ımızın kalkınması ve refahı için çıktığım bu yolda bağımsız bir belediye başkanı